Hey. Şşt. Hey. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu sefer erken öldük. Fazla alamadık. Bununla deneyeceğim şansımı. Şşt. Kulaklığı da açalım arkadaşlar. İlk önce Strike'la bir deneyelim. Son yolumuz arkadaşlar. Birazdan yürüyeceğiz. Arkadaş, pozisyonu kaçırdı. Göremedik. Yakalayamıyorsun ki arkadaş. Geri geri kaçıyor. Ne siper yiyor ne şey yiyor. Bizi uğraştırıyor önce. Ben bir siper atsam işi bitireceğim de. Tövbe estağfurullah. Siper atamadık arkadaşlar ya. Vay ya. Lan kullan şu L2'ni ya. Köşeye sıkıştırdı bizi ya. Lan yine mi blok ya? Epeyce saldıran şeye gidiyor ya. %1 hadi. Biraz daha vuralım %1'le. Ne alabilirsek. İyi, en azından %30'una indirdik. Arkadaşlar. Bize kırda oyunda oynadığımızdan yani kırda oynadığımdan hava soğuk bugün. Yağmur haftası. O yüzden Peki edemiyoruz. Bugün koyun kırpmaya da başlayacağız arkadaşlar. Bir kere de yakalansa L2'me bitti işte. Yakalayamıyoruz arkadaş L2 ile. Ve domumuz. Allah Allah. Arkadaş sinir oldum ya. %3 kaldı ama biz de bittik. Lan öldürecek. Lan oğlum %1 kaldı ya. Tövbe estağfurullah. Elimiz soğuk, elimiz dondu. Bundan parmaklar işlemiyor. Dediğim gibi ama şuna bak ya. Tüh. Başka adamımız var mıydı ya? Hayatta kalan yok. İşimizi sağlama alalım arkadaşlar. Belli olmaz. Evet. Bu kadar yeter herhalde %1 almak için. Yani tek vuruş yaparız herhalde. En azından blokta alırım. Ya da ağır saldırdım mı yapsam? Ağır saldırıyla görev bitirme var. Öyle yapak. Bekleyek ağır saldırı yapak. Bitti. Hadi yallah. Görevi de tamamladık. Ağır saldırı görevi vardı. Onu da hallettik.
Ve 5. sahnemizi bitirdik. Şimdi ne var şimdi? Bu kadar da arkadaşlar. Sonraki yolumuza bakalım. Mephisto'nun yoluna 5. sahneyi 5. sahnenin 5. bölümünü yerine bakalım. Evet arkadaşlar, burası. Burayı da bitireceğiz. Ondan sonra işimiz var. Değil mi? Görev tamamlama var mı? Başka bir şeyimiz yok. Şunları tamamlayacağız arkadaşlar. Şimdi şu mağazaya gidelim. Mağazada benim alabileceğim teklif var mı? Buna bakmaya çalışıyorum. 10.000 parçayı bir toplayabilsek. 9.000, elimizde kaç bin var? Herhalde 45.000 mi? 55.000 var. Burada 55.000'e ne kalmış? Hiçbir şey kalmamış. En düşük 135.000 var. Yani bayağı yok. 100.000 var. Yani arkadaşlar bir 10.000 parçayı biriktirebilsek. İlk 7 yıldızımızı şuradan alacağız da. 5,5 var elimde. Bir 5000 daha bulabilirsem, kopyalayabilsem 6 yıldız çok. Olması kolay olur da. Deniyoruz işte arkadaşlar. Evet, nerede kaldık? Mephisto'yu gidelim, Mephisto'yu dövelim diyeceğim ama yayını buradan kapatmak zorundayım. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.